Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyini vuran fırtına ve hortumların bilançosu giderek ağırlaşıyor. 7 eyalette ciddi hasara yol açan felakette 300'den fazla kişi hayatını kaybetti. Alabama, Arkansas, Mississippi ve Tennessee eyaletlerinde olağanüstü hal ilan edildi. Amerika'da 1974'ten bu yana yaşanan en büyük hortum felaketinde sadece Alabama'da 200'den fazla kişi yaşamını yitirdi. Eyaletteki nükleer santralin çalışması durduruldu. Son 40 yılın en fazla can alan hortum ve kasırgasının vurduğu bölgelerdeki arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Amerikalılar enkaz yığınları arasında kayıplarını arıyor. Sevdiklerimizi arıyoruz, insanların sızlandığını duyuyoruz ama kimseyi bulamıyoruz. Son birkaç gündür etkili olan şiddetli fırtına ve hortumlarda yüzlerce ev ve iş yeri tamamen yıkıldı. Hortum trajedisi Amerikan halkını şaşkına çevirdi.
Hell.
Berbat, gerçekten cehennem gibi.
Exactly what it is. Been through hell.
Yaşadıklarımı anlatabilecek başka bir söz yok.
No other way to describe it. But I guarantee you this.
Ama size şunu söyleyebilirim, her ne kadar her şeyimi kaybetmiş olsam da hayatta olduğum için şanslıyım.
Even though I lost everything, I'm still blessed to have my life to be here.
Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama kasırgadan etkilenenlere gerekli yardımın yapılacağını belirtti. Uzmanlar felaketin maliyetinin milyarlarca doları bulabileceğini belirtiyor.